O neydi öyle?
Berk aç kamera.
O neydi öyle? Oğlum Berk ne güzel duruyorsun lan öyle.
Aa.
Oğlum Berk bak sana yemin ederim Berk insana döndü ya.
Nasıl yapalım?
Normalde bütün gün suratımıza böyle bakan can geldi bir şey oldu amına koyayım. Mehmet o gün herkesten şeyden şikayet ediyordu. Bana hep görüldü atıyorsunuz. Klasik hani hepimiz Memo'nun sevgilisiyiz ya sonuçta.
Ya. Tabii canım yani yoksa insanlara sin atmak aşırı normal bir şey ya.
Yani evet.
Oğlum Steam'in uygulamasını telefonu nasıl silmişim ben?
Bu ne? Buradan da speed boost alın.
Oy, çok uzun.
Oha speed boost aldım ama yürüyemiyorum. Başlatayım mı? Bu arada Samet ne kadar var? Başlayayım mı ben?
Evet. bir gigabaytmış benim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum.
Değil mi?
Sana goyar mı be?
Ya Hüseyin çok net bina bomba atar.
İkiye basınca ne oluyor acaba?
Ben bastım az önce.
Bomba attık. Çok güzel.
Ben buralarda sanki
Bankanın içine baktınız mı?
Hı?
ben bir girdim ama
Lan bu ne?
ney ne? Ne buldun?
Adam burada atladı ya yanıma.
Nasıl yani?
Haydi. Bak bankanın yan tarafına gel.
Vur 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 vur.
Neredesiniz ki amına koyayım?
Gördüysen vur, affetme.
Ya Hüseyin'in sikinde değil bu arada. Muhtemelen <laughs> siz, siz şey değilsiniz. Onu kovalamıyorsunuz şu an. Ben bakıyorum adam böyle arkadan film izler gibi izliyor.
Oğlum
Çok
Ne yapsın oğlum?
bak yanında, yanında şey atladı lan.
eğlenceli şu an.
Saksı atladı yanında.
<laughs> Bunlar şizofren gibi birilerini kovalıyor değil mi? Nerede?
Gel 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 gel.
Nerede diye.
Saksı atlamış oğlum yanında. Bire bastın mı oralarda?
Böyle kırk saniye.
Bastım göremedim ama.
Yalnız baskı olmasın da kırk saniye.
Saksı atladı diyor. Oğlum sen yanlışlıkla değdiysen o da şey olabilir.
Aynen.
Değdiysen uçuyor çünkü.
Yanlışlıkla olmuş da olabilir o.
Ya yanlış Hüseyin'i bulursak var ya.
yirmi, on dokuz, on sekiz,
Gençler bir şeyleri sıkıp etrafa bakıyorum da yok yani.
Ya ben sanki Hüseyin'e bir kere vurdum, bir ses duydum ama emin değilim.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sıkın amına koyayım, her şeyi sıkın.
Ne?
Hunter's Von mu?
Nasıl be?
Öldün görünür kazı.
Bilmiyorum.
Önce acaba canım mı gider?
Ne?
Ya.
Ne lan bu?
Aa sağ yukarıda cold hot yazar be.
Aa, dayı bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Ne yazıyor?
Cold hot yazar sağ yukarıda.
Sıcak soğuk yazıyor.
Yapma be.
He?
Etrafında gezerik ha. Cool.
Aha geldim.
On bir puan.
Dur.
sekiz.
Ya çok yavaş gidiyor bu amına kodum ya.
Aman Berk sen bittin oğlum.
iki.
Ölüyorum şu an.
bir. Oh. Kazandım.
Ha bitti be.
Props have won diyor orada.
Worm'dayım şu an. Bulacağım lan yerini. Buralarda bir yerdesin sen.
Beni biraz önce bulmadı be. Neyse. Hı.
Nereye bağlanıyorum ben şimdi?
CrownStar'a gel, CrownStar'a.
Nasıl?
Ben buralarda bir ses duydum bu arada. Worm buralarda bir şey var Hüseyin, dara bakayım.
Ben de Burası Worm'dur da.
Duydum, buralarda bir yerdedir. Aldım birini.
Ya amına koyayım tek attı ya.
Aa hot. Hot mu?
Burada.
Katıl diyorum, katılmıyor lan.
Hı hı.
Burada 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 yapıştır.
Kat şeyden olmuyor. Server list'ten bakacağım.
Hmm.
Oğlum yan yana niye durdunuz lan?
bir üç iki
Yani haberimiz yoktu
bir
dört müydü?
ki.
bir dört üç iki bir dört üç iki.
Hadi.
Ya o sağ yukarıdaki kısmı fark
Başka
Kim var lan?
etmek çok büyük avantaj bu arada ya.
Bak şu balık olan biri var.
<laughs> Ya şerefsiz. Belki sen prop olacaksın prop.
Nasıl oğlum? Random atıyorum onu.
Evet. Daha belli değil ki.
Şimdi başlıyor.
Ne yapıyor şimdi?
Ha şimdi başladı.
Başladı.
Ben mesela
Nasıl nesne
Evet.
Hunter'ım.
oluyor dedin sen?
Aha burada biri var.
Gel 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 şurada.
Da oğlum az beni vurma ya.
Worm diyor burası. Worm diyor. Cool diyor şu an.
Mehmet tuşu söyle tuşu.
Ne tuşu? F'ye basınca alın, F'ye basınca alın. F'ye bas bir obje ol.
Tamam tamam.
Oğlum buralarda birileri var lan.
Dur oğlum.
Oğlum ben ama bilmiyordum. Bir dakika durur musun arkadaşım?
Şey mi o?
Ya oğlum ölümüne sabit durmayın.
Neden?
Abi bu dönüş.
Oğlum durun.
La taş olmuyor.
Lan.
<laughs>
Her şey olamıyor galiba.
Her şey olamaz.
Aynen her şey alamıyorum.
Ama bunu başta bana söylemeniz lazım. Aa mermisi bitti.
<laughs> Çık çık git.
<laughs>
Aa sınırlı mermim var.
Abi.
Yani R'ye basayım.
Hayır hayır Infinite Infinite R bas.
Bu kadar lan.
Yakındaki başka bir nesneye dönüşebiliyorsun ikiye basarak. Eğer çok şey durumdaysan. Worm diyor bu sırada.
Ya bu benden mi o? Bendenmiş.
Aha. Burada bir şeyler var. Bir şeyin içine saklanmadınız değil mi lan?
Bir kişi kaldı zaten. Ne oldu?
Bir ben kaldım oğlum zaten.
Bir tek Mehmet kaldı.
Hot diyor çünkü burada.
Hop saldırıyorlar abi.
Dur geliyor.
Neredesin?
Ha?
Burada buraya buraya hot diyor.
Nerede?
Şu tabure mabure olabilir.
Buraya?
Evin içinde değilsin Memo değil mi?
Yo.
Gel gel gel.
Hot demiyor lan.
Hot diyor bana, hot diyor.
Ha, bende de olsun. Şu an olduğun yerde.
Ama ses çıkmıyor. Hı hı.
Sadece worm yazar.
Şu an warm. Oyun bizle dalga geçiyor. Kaçtı bu demek ki. Nasıl kaçtı ya?
Worm diyor oğlum hala. Nereye kaçıyor bu?
Demin hot diyordu işte ama bire, bire basınca şey olmuyordu. Blink etmiyordu. Aha blink etti yine buralarda.
Neresi? Sık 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 sık.
Burada
Ses çıktı.
<laughs> Allah Allah gittim.
Aldık.
Ha!
Alamadık mı?
Alamadık gidiyor.
Daha burada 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 burada.
Arkada odun parçası.
<laughs> Ya yardır yardır.
Titriyorum ben lan.
önünü çek.
Ya nereye kaçıyor ya? Nereye gitti? Hadi bul.
Durmuştur orada.
Burada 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 burada. Bu bu.
Ya tek daha tek daha atmazsınız be.
Amına koydum seni.
Ay, tek de atmayın be. Eliyle koymuş gibi buldu beni kim geldiyse sonradan. Kime geldi şansa seri. Sonra kaçtım ben oradan. <laughs> Dedim öyle adil olmaz dedim. Oba.
Ay sokan ya.
E
Kimleyiz?
Evet.
CrownStar beraberiz.
Ben ay ben tam çok güzel bir yerdeyim.
şu an adam koşar yani Ege.
Koşuyor mu?
Ha, kilisenin içinde koşar adam.
Kilise mi? Günah yarım.
Neredesin? Aa, smoke attı. Adamlık mı la smoke atmak?
Oğlum o kadar uzağa gitmeyin. Meydan dedik lan.
Ben onu bilmiyordum da. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Bir daha nasıl dönüşüyoruz şeyde?
Bilmiyordum diyor. Amına. Yine birini bulup F'ye basacaksın ya da etrafında başka nesne varsa ikiye basıp direkt olarak şey yapabiliyorsun.
Tekrar F'e basman lazım. Meydandaydı bu adam. Arka tarafta meydandaydı. Hacılar kopuk geri mi geldi la?
Ne yaptın bana?
Burada burada hala burada ama çatının üstünde falan olmasın lan. Şu falan mı acaba?
Var mı burada?
Onu alamam galiba be.
Aa oymuş lan. Bir yerde geldi, sesi
Hani Samet?
Olsa ölürdü oğlum şimdi.
geldi. Yine burada.
Hala burada, hala burada. Oğlum hala burada. Ya <laughs> Hüseyin amına kodum şey gibi izliyor. <laughs> Ne yapıyor bunlar diye izliyor.
Şurada daha çabuk pıtırık bir şey misin ya?
Hepinizi görürüm. Toprağım ben her şeyim, her yerdeyim ben.
Ben daha hotu görmedim bu arada.
Bak ben hala hot diyor bana. Şu duvardaki levye falan değilsin değil mi lan?
Evet, hotu ben de gördüm.
Peki buradasın değil mi gerçekten Hüseyin? Bug yaşamıyoruz yani. Oğlum şerefsiz misin?
Ya.
Sıkılmalık nesne bırakmadık ya.
Büyük bir şey olmayabilir ya.
Abi üç kere bomba attım yani burada da değilse. Bak hala ötüyor. Çatıya falan mı dönüştün amına koyayım? Ev mi oldun? Ne yaptın ya?
Burada, bu taraftadır.
Abi burada atıyorum ama.
Ya sol tarafta ötmedi benim az önce bu tarafa gelene kadar. Buralarda bir yerdedir.
Bok çukurunun içine mi girdin? Abi ötüyor ötüyor.
Merdiven olamaz.
Ağaca mı çıktın? Ne <laughs> yaptın amına koyayım ya? Aha. Yok.
Burada da değil.
Hüseyin.
Burada lan burada burada.
Aha burada.
Nerede?
Sisi sisi.
Kavanozmuş oğlum adam.
Neredeymiş amına koyayım?
Şeylerin arasında.
Arasında bir yer.
Varillerin arasında kavanozmuş. Sekince gördük.
Sikin ibneyi.
Vur vurabilirsin.
Üf, kafasına attı bombayı.
Kafasına attı bir bombayı.
Kimdi acaba?
Hüseyin beraber miyiz yine? Hüseyin siklemiyor evet.
Ne oldu? Duymadım.
Prop muyuz ikimiz de?
Sanmıyorum. Şu an mükemmel bir yerde olduğunu düşünüyorum.
Sen Hunter mısın? Aman sanmıyorum da ha.
Ha, o bakımdan ben dip dibime diye anladım. Şey ben yok prop.
Ha. Şerefsiz
Benim vurdu.
Güzel yer.
kim öldürdü ya?
Ben öldürdüm abi.
Oğlum, vurdum lan.
Aynı boku kaç kere yapacaksınız?
Yere mi tek kaldım abi?
O Hüseyin'i bulun.
Oğlum çünkü çok bastım şeye.
Oğlum ben ne oldu?
Sana ne oldu?
Ben abi bir şeyler oldu.
Oğlum uçtum orada ben.
Gençler Hüseyin buralardaymış. Burada worm alıyorum. Haberiniz olsun.
Geliyorum.
Aha buradadır.
Evet. on sekiz saat seni arayacağız.
Değilmiş lan.
Buldunuz mu oğlum? Sıkıyorsunuz.
Buralarda worm'dur kazın. Ben onu beklerim.
Hot mu dedi Alemdar?
Aha, içeri giriyor içeri. Oğlum lan, kim vurdu lan bu?
Sen vurdun oğlum ona.
Allah kahretsin. Yok oğlum ben vurmadım. Bana at dedi burada da.
Aha bana dedi hot. Hot burada dedi.
Oğlum az önce adama sen tekme mi attın gerçekten ya?
Abi şimdi burada yok. O benimle taşak geçiyor ya.
Bana hot dedi. Oğlum yan yana mıydınız lan siz bütün?
Bana
Aha buradadır, buradaki fırçadır. Vur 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 vur. Fırça orada olmaz. Haha.
Lan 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 aranızdan çöptene kaçtım ha.
Aynen. Ben görme.
Lan biri
Oğlum nasıl kaçtın lan?
Fırça mıydın sen hep?
Ben çıkıyorum.
Ha?
Hep mi fırçaydın sen?
Hep mi fırçayım?
Hep fırçaydım.
Ben hiç görmedim o fırçayı hareket ederken.
Ve aynı zamanda mükemmel bir fırçaydım. Kendimle gurur duyuyorum.